Oh.
Oo, ne yapıyorsun?
Abi bir şey...
Zoom'lu bir şey yaptım ama
Ha, zoom açayım. Doğru doğru. Önemli easy.
Hadi Zoom ne biz?
Tam benim haritam gelecekti ya.
<laughs>
Hadi yansın şöyle kafamız. Sağlamak serbest. La unutmuştum bu haritayı sen demesen. Paris diyor.
Azul, azul mavi demek bu da benim size hediyem olsun.
Ha, Paris ne demek?
Teşekkür ediyorum.
Paris. Vola. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hola Española.
Agora'da şimdi demek şeyde Portekizce'de, İspanyolca'da ahora. Benden de sizde işte herkes bir şey söylemek zorunda şu an.
Teşekkür ediyorum.
Sen de söylemen lazım abi.
Hiç ihtimal vermiyorum bu arada öyle gittim ya. <laughs>
<laughs> Sen orada fake'e mi düştün acaba?
Yok.
<laughs> Aa, ben fake'e düştüm.
Abi şu an yok oldum.
Nerenin? Brezilya'nın Paris'iymiş.
Aynen. Bir şey diyeceğim şu an yok oldum.
Ne abi vola mola. Neyse easy abi buralar. Güven. 5K geldi aynen.
Bu çok easy ya lan. Burası biraz kolay ya.
Mesela gözüm kapalı yaptım şu an. Tek gözüm kapalı.
Evet, ben ekrana hiç bakmadım şu an.
Ben de parmağımla tahmin yapmıyorum.
Sadece haritadan.
<laughs> Falan.
<laughs>
Hayır, nereye gidiyorsun abi? Yakışmadı abi.
Abi.
Sen aç gözünü. <laughs> Biraz.
<chuckles> Ay hep Nurse'de mi verecek avans? Biraz da biz verelim ya.
Biraz daha Soutster falan.
<chuckles> Ama bu çok easy ya. Bu benim için fazla kolay ya.
Abi öleceğiz gibi.
<laughs>
Bak bekliyor şu an var ya nasıl saplayacak. DK bekliyor. X tutuyor şu an oyun bitmesini bekliyor.
Ah be.
Biz Dakotalara çok güvendik.
<chuckles>
Aa. Aa ben de öyle düşündüm. Neyse.
Evet, zaten şuralar daha mantıklı hatta bence de.
Nereye? Ha.
İşte o senin bastığın yerler. Bence komik gidelim ya.
Emin miyiz?
Hadi gidelim ya. Ne olacaksa olsun. Yes be.
Üf. Herkes gelmiş ama.
Yo ben tek başımayım.
Nurse'de gelmiş.
Hayda. Tek olmak bir olmak da aynı zamanda falan. Aha. Bence bir şöyle böyle gibi geldi bana.
Ha. İlk bastığın yer daha mantıklı gibi geldi bana.
Sana ilk zoom'a tekerlek astım abi.
O zaman şöyle yaptım ben.
Teker.
Şöyle bir şey yaptım. Yani biraz hedge mantığıyla.
Aa, bayağı güzel bir edge kurtardı.
Ah,
Hadi tek tura bakar ya.
Tek tur harbiden bilen bilir. Burada bitti gibi.
yani çok emin olamadan sana şöyle gidiyor ya.
Bence bir böyle gitsem mi ya? Ama evler öyle gibi senin olduğun yer gibi.
Neredesin? Aa,
Ama ben
ama karışık biraz.
ne diyorsun?
Olur valla.
1-1 mi 2-2 mi?
Bence olur. Go go. Böyle böyle. Nice.
Oo, comeback.
Abi ben takım arkadaşıma laf geçiremiyorum abi.
<laughs>
Bir daha bir daha.
Adam kilitliyor. Abi Peru'nun en kuzeyi çıktı ama böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi harbiden ya.
Harbiden ha.
Ama iyi komit oldu Fez valla.
Vallahi
Peru olduğunu ben
Çok iyi oldu.
gelmesem ben de Max'eydim bu arada.
direkt anladım.
Ama ikna oldum sonra. Hesabıma bir 10 avro kadar attı.
Ha, ben bu yaprakları iyi biliyorum ben.
Ben de aynı, hadi aynı anda tıklayalım.
Hadi.
Bir, iki,
Ben bastım. Aa, olur olur burada.
ben de.
Benzer yerlerdeyiz yani. Olur.
Abi çayını içmişsin sen buraların be.
Tabii tabii içtik içtik. <chuckles>
<laughs> Kamp kurulmuş burada.
Az dayağını yemedik buraların. Dayağını yemedik.
Ay yanlış yerden yemiş. <laughs>
İyi, evet, dayak yedik de boşuna yemişiz ya.
Ne alaka harbi ya? Arkası bir düzlük de ama fark ettin mi? Yeşil yeşil.
Hı, onu çok anlamadım.
Bu ne, Ronaldo mu C7 mi?
Hmm.
Hayda.
Cristiano.
Bastım Portekiz.
<chuckles>
Benim ilginç bir fikrim var, önerim var.
Söyle. Ben böyle ilk aklıma geleni şu.
Bö- Şöyle.
Aa, daha ilginç.
Sen?
Ben baksana haritaya.
Seninki daha mantıklı geldi şu an bana.
Benim ilk öyle mi diyorsun?
Ama ağaçlar bilmiyorum.
Evet ağaçlar evet seninkini görünce hmm.
O çok uzun. Bana bir tık ağaçlar okey de mimari okey değil benim tarafa sanki.
Benim de ağaçlar okey değil mimari okey benim de.
Bir de şuradaki
Bu ikisinin ortasını nasıl bulacağız?
tişörtte yazan yok bura değildir abi. Ben öyle gideceğim.
Hmm.
Nasıl? Ağaçlarda olabilirim belki.
Olabilir ama peki benim ağaçlar olmaz mimar olur. Ben nereye gideyim sence? Kalayım mı ya da belki kaldım.
Sen kal abi orada. Belki şuralar falan da bilmiyorum.
Yani şöyle şurası olur mu? Olmaz ya. Yok.
Ya da yok ya.
Yani şu ülke olmaz değil mi? Şu ülke.
Abi siz çok düşündünüz, ben bastım.
Ya da şu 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 hep aynı yere de kalıyor değil mi sabahtan beri?
Nere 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 nere?
Yok bu boş da abi.
Ha, tamam tamam. <chuckles> Tamam ya ben kaldım ilk düşündüğüm yerde kaldım.
Umarım ilk gittiğim yer değildir ya.
Ah be keşke gitseydim oraya.
Aa, Peru'ymuş da abi. Ben de kuzey dediydim ilk. Ama ağaçlar garipti ya.
Ah be.
Ben gitmezdim yine de.
Bolivya'ya gitsem muhtemelen daha yakın olacak.
Evet evet. Ne posterde gülen nasıl bir foto?
Bu ne abi? Bu <chuckles> Tost makinesi çıkmışlar yani.
Korkunç. <laughs> Evet. Orada bir garip bir durum anlamadım ben abi. Bilmiyorum kafam yandı sen bana bakma.
Valla ben de anlamadım. Ben de anlamadım.
Lan soldan gidiyor sandım ben onu.
Hı. Ben de nereye bakacağım düşünüyorum. Bir Afrika'da kaldım.
Öldük mü? Güzel güzel bak. Isınıyorsunuz.
Bu bizim oyun, bizim
Nös, Nöslerin haritası buymuş abi.
Evet abi. Naslar bu lazımmış ya.
Hmm, aynen öyle.
Nerenin çölü şimdi?
Bu
Buranın çölü mü?
Abi çöl müydü bu? Sağ ol abi info için falan diyorsunuz.
Buranın çölü mü? Şura olur mu Fez sence? Şuralar olur mu? Ya şöyle yani.
beyit riske atmayalım diyorsan ben kalayım ben burada, sen orada kal istiyorsan.
Efendim risk ama yok ya.
Ama ben çok okeyim oraya.
Bence bura bu.
Ben burada ben olduğum yerleri düşünüyorum.
Ben de ya. Komit ya hadi. Komit ya. Komit komit ya.
Hadi abi komit olmadan şampiyonluk olmaz dedi.
Lanet olsun dedi.
Ve <laughs>
<laughs> Allah hani çöl olarak okey geldi de yok gitmem. Yani gitmem.
yok ya, Moğolistan'a 100 kez gelse 100 kez gitmezdim ya.
Yani gitmem harbiden. Kısa win bu arada. Benim çılgın fikrim var. Yok ya vazgeçtim ya da vazgeçmedim.
Ben de vallahi düşünüyorum.
Harbi mi?
Komit. Komite ne dersin?
Ölmeyek. Şöyle gitsem mi ben ya?
<laughs> Sen bilirsin. Ben komitçiyim şu an.
Geldim tıkladım almadı. Aa, şeyle aynı ortasına atmıştım.
Ah be.
DK ile aynı yere atmıştım. Son saniye sürpriz yapayım dedim. Hello.
Oğlum Kolombiya'da nasıl o kadar kırmızı toprak var şu anda?
Vallahi ilginç.
İlginç diyor harbiden. Ha, bu daha ilginç lan.
Evet bu.
Ben ortam şöyle geldi ama direkt hiç böyle gelmedi bana.
Vallahi şöyle yapacağım galiba ya.
Ben emin değilim bu. Hiç emin değilim.
Ne dersin?
Mantıklı mantıklı. Umarım çok ters bir yer çıkar diye korkuyorum şu an.
Umarım ya. Ay, burada düşün.
Ha iyi.
Romanya'da düşünmüştüm ya.
Güzel tahmin bu arada.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Yani
Abi ben şuraya gideceğim ya.
ne diyorsun bakayım?
Direkt şu şehre gideceğim abi.
Ha abi aynı yere gelmişsin. <laughs>
Hadi gel yine komit hadi. Hadi yine komit.
Al işte abi. Gerçi ben Sucre'deydim.
Nasıl anladın şehri ya? Nasıl anladın?
Sucre'deydim ben sen oradaydın.
<laughs> Öğreteceğim merak etme.
Şehri nasıl anladın?
Oo, DK'laşan bir GoPro ustası. Onur Bey.
Salladım tuttu ya. Benziyor da ama bence. Arka taraftaki dağlar benziyor.
Benim birkaç fikrim var. Biri de o kim o yakan?
Oo, adam sigarasını yaktı doğru tahmin.
De at, benimki de soru ama.
Bay Gopo. Çak.
Bura şöyle bir şey midir ya? O değildir. Gümledik.
Vilnius sınır lan. Benim yine çılgın bir fikrim var. 2026 coverage aldım.
<laughs> Gelecekten gelen bir kabul.
<laughs>
Oo,
Üf, Baltık adamlar.
Baltık adam ya. Şimdi bittiniz işte maalesef.
Bunu bilen bilir.
Şu an bitiyoruz.
Ha, iyisi bu arada ya. Bu muydu abi? Sabahtan beri beklediğimiz.
Değil mi? Aynen.
Yok mu patlamamız? Surprise bitch diyormuş.
Atlıyoruz şu an. Yok yok. Buralardayız ya. Mekandayız.
Aynen öyle. Bara bara kadar gitti.
Mekandayız.
Ya
Evin adresini oldu.
GG. Artık yeter mi?
Bir el daha. Son.
Hadi gerçek son. Hadi gerçek son.
Hadi gerçek son. Diğerleri ne ama
Gerçek son ama kaybedince ağlamak yok. <laughs>
<laughs> Ben ağlarım.
kendinize mi diyorsunuz?
Ben ağlarım onu söyleyeyim.
Abi yok dedik ama ağlamak.
Bu ne?
<laughs> Ben ağlarım abi. Bak sana peşin söylüyorum işte.
<laughs> Peşin önden söylemeli.
Abi ama yok.
Abi sen aynı yere bastık. Ne yapacağız?
Hayda gel abi. Öleceksek kanca beraber anca beraber.
Hadi geliyorum ya. Gel. Aynen öyle. Hadi gel.
Ölmekte yaşamakta ekip işi demiş Rıza emmi baba.
Aynen öyle.
Ve 3 kişi bok yemeye gelmişiz buraya.
<laughs> Furkan'la tam aramızda.
Ya tam troll ülke bu ya.
Aynen ya.
Bastım şöyle. Eller yanmaya başladı. Daha nasıl çıkak şimdi bu kumardan abi? Açtırdınız bela haritayı.
Vallahi. <laughs> Ben nereye basacağım ben şu an bilemedim ya.
Sen
Şöyle hedge şöyle.
gözünü kapat bas abi.
Oğlum oha ya.
Oha! Şaka.
Abi o nasıl bir...
O nasıl ağaçmış?
Vay be.
Alev aldı fare.
Vallahi birileri sinirlendi şu an.
Yanıyor. Peki. Kır amına koyayım, ne yap?
<laughs> Bir şey kırıyor şu an klavyemi.
Bence buraya bir şart gibi.
O kesin benzer zaten.
Bence hatta full bura gibi de.
Ama
Ya da bilmiyorum. Değil değil. Aa lan bu troll yerlerinden.
garip değil mi? Garip değil mi?
O ya bu anananın troll yerleri var abi.
Şu yazdığım şey.
Şuralar falan değildir herhalde. Yok ya.
Nereler bakayım?
Mesela şuralar falan da çıkıyor.
Aa,
Değildir ya. Allah ona bir şey ilk defa. Aa yok abi, şurada şey var.
nerede? Aa, ama ben ne olduğunu anlamadım onun. Bir kere senin o söylediğin şey şart da. E ben ne yapacağım?
Sen de öyle git abi.
Şöyle gideyim mi? Şöyle şöyle şöyle. Nasıl yapayım? Ne yapayım bilmiyorum ki. Oo.
Aa güzel. Nurse'ler yeni uyandı. Ay bu da çok erken bitti
Ve yok etti bizi.
İşte bu ya.
ya.
Bu aynen, bu da çok erkendi ama.
Değil mi? Hiçbir şey göremedik.
<laughs> Abi ama ben de aynı Türkiye ve Kırgızistan.
Ha bunu bence damage'siz oynasak daha iyi sarabilirdi.
Abi ama her türlü biz kazanıyoruz, boşver.
Hmm, aynen. <laughs>
O zaman oyunu geri iade
Çok şey yapmaya gerek yok.
Çok kasmayalım ya.
ediyorum.
Neden yeniliyoruz?
Geri iade et abi.
Kasmaya gerek yok.
Ben şöyleyim bu arada. Hem de Region Guess bile geldi bak abi.
Ben de öyleyim. Peki alternatif?
Ben zorlandım burada ya umarım.
Vay vay vay. Alternatif yok değil mi ya? Ben de böyle gideyim ya.
Ben de hiçbir şey gelmedi aklıma. Gözüm döndü buraya görünce.
Hadi gel go ya. Hadi benim de ilk aklıma burası geldi.
5K geldi yolda. 10 dakikaya kapınızda çalacak şimdi.
Aynen. Dırıdıdın dıdıdın.
Lütfen 5 dakika sonra.
Abi nasıl bir şey?
Hayda.
Bir tek ben zorlandım falan dedim ama ben.
Evet. Garipti. Yoksa?
Ben buraya 5K atarım ya. Bak şimdi 5K atıyorum şu an buraya. Bu neymiş oğlum?
Aa bu şey
Ne?
mi? Bilmiyorum. Abi.
Abi hiçbir fikrim yok.
Oo, ne yapıyorsun?
Oh.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Orada Kenya gidilmez abi. Sen hile yaptın.
Abi, <laughs>
Orada Kenya gidilmez.
Ne yapıyor?
Abi orada Kenya gidilmez ya. Nasıl olabilir ya? Nasıl?
abi hiç merak etmeyin ya. Hiç merak etmeyin.
Öğreteceğim dedi. Kenya'dan dedi.
Oğlum o nasıl keke çıktı harbiden ya.
Çok
İnanılmaz.
Abi orada Kenya gidilmez bu arada.
inanılmazdı.
Bir şey diyeyim mi? Harbi.
Hiç mi gidilmez?
Abi yok yok. Seni reportladım.
Reportla beni.
Bildirdim herkese.
Banlayın. <laughs>
Helal Nerds.
Oğlum o nasıl Kenya çıktı harbiden ya?
İnanılmazdı ya.
Abi sen niye orada Kenya bastın, bana onu anlat asıl ya.
Anlatacak yok.
Önceki tur Nijerya'nın etkisi mi acaba?
Abi bir kere bitmeden anlatsan.
Bir daha anlatamam. Bu zaman buna odaklanamam.
Benim çılgın fikrim var yine.
<laughs>
Bu ama bu değil bu.
Evet, o değildir bence de. Oğlum bu ne?
Bence ülke bu.
Öyle mi diyorsun?
Mu.
Bence değil ya. Bir şey diyeceğim. Şu olabilir diyorum.
Aa, şu olabilir. Evet, çünkü ters
Şu olabilir. Evet. Bence bu olabilir.
ya da
Abi Nerdster yazmıyor ya, korkuyorum.
tamam, siz hazır olunca basın, biz sizi bekleriz.
Biz zaten fark ettiyiz.
<laughs> Umarım patlamayız bu.
Bu ya değil mi?
Bilmiyorum, garip duruyor ama.
Başka bir ihtimal.
En başka yere mi gitsem ya?
Valla bir şey diyeceğim.
Yok ya.
Sadece şey oldu.
Seçenekler içinde en iyisi bu uyuyor. Diğerleri bu da olmaz.
Bence de öyle. Yani diğer seçenek şeye baksana haritaya bir. Şu kıta olabilir yani ama hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
Yok yok, hiç hiç alakası yok abi.
Evet ben de ben de. Bence de bence de.
O yüzden Pekin'deyim ben.
Tamam. Ben de o zaman Van'a gittim abi.
Aa, sen canavara ara gölde. Ben de duvardan yürüyeyim.
Canavar. <laughs> Canavar.
Abi.
Ya, la, evet.
Abi var ya.
Ne? Ne?
O ihtimali unuttuk.
Var ya Nerdster'a kalsa kaybediyoruz ya.
Aa.
Bana diyor ki Kambo değil gitme falan diyor bana.
<laughs>
Büyük çekişme.
<laughs>
Ama o abi shitcam gibi görünmüyor muydu ya? Anlamadım.
Ya bir değişik. Bu arada oraları sevdim bu arada direkt.
Vereyim abi al sana. Değerlenir buralar.
Yok.
Şimdiden söyleyeyim. Almazsan ileride çok gözyaşı dökersin.
<laughs> Yok oralara kurt iner. Oralara kurt iner ben anlamam.
Hep böyle deyip deyip kandırdım. <laughs> Bence ülke bu ya.
Ben de burası da değildir de ben de buraya gelsem.
Sen zorluyorsun gibi abi şansını.
Neyse geldim.
Bence gel.
Geldim abi.
Aşağı gelseydin ha. Ay ne bayki oldu ne yeter.
Abi bu
Yok kazakmış lan.
Gürcistan'dan ne çektik Kazakistan'dan ya?
Kazakmış o da.
Nerdster oraların uzmanı gibi ya.
Aa, da çok erken bitmedi mi?
Evet harbi. Bir daha bir daha.
Abi o kolay Kenya'yı siz nasıl anlamadınız ya?
Aa,
O kadar kolay bir Kenya.
harbiden ya.
Ne oluyor şu an?
Abi bir şey diyeceğim. Ben o Kenya'ya bakacağım.
Kerna geldi.
Sonra seni reportlayacağım falan diyor.
Saç çıkıyor. <laughs>
Beni reportlasana ya.
Abi nasıl olabilir ya?
Abi dedim ki burası dedim, direkt Afrika vibe'ı geldi bana.
Abi anlat harbi, lütfen anlat ya.
Dedim ki bence Afrika'dır diye düşündüm.
İyi geceler Nurster. Görüşürüz.
Bak, şeyim şöyle ilerledi. Bence bu kesin Afrika'dır dedim. Böyle bir geldi bana.
Ben Afrika'da zaten bir tek Kenya yiyor, tamam.
Hayır öyle değil. Sonra da dedim ki ya South Africa ya Kenya gideyim diye düşündüm. Çünkü çok böyle yeşil yeşil hani böyle onun National Parklarından birine gideyim diye düşünüp Kenya'nın en yeşil yerine bastım abi. Öyle oldu yani süreç.
Vay. Ne oldu? Benim takım şey transfer oldu.
Transfer oldu.
Aynen.
Sana Çinli bir oyuncu getirdik. Kerna YouTube geldi. O da YouTuber
Kena YouTube, Kena YT,
Geo Kerna mı?
artık. Aynen.
Kena YT.
Oğlum bu ne ya? Biz neye bakıyoruz şu an?
Bu şey değil mi abi? Kenya demeyeceğim.
Kenya'nın National Parkı bu.
O Ramazan Kırtak bana abone olmuş.
Tinder da varmış. Helal lan.
Şimdi onlar düşünsün. <laughs> Ramazan.
<laughs> Sende Tinder yok.
Bu ne ya?
Oradan kaybediyorsun. En çılgın bir...
Ben şöyle yapacağım ya.
Ben kendim tahmini beğendim.
Aa, aynı anda zıpladık.
Ha, benzer yerlerdeyiz. Okey.
Demek ki o zaman bir bok gibi tahmin yapmışız.
Demek ki.
O Wings tutuşunca el ele oldu şu an Brezilya.
Biz bu arada Afrika'dan daha yakın.
Abi inanılmaz. İnanılmaz.
Ben de bu arada ilk Güney Afrika'daydım. Bir anda Meksika'ya zıpladım. Ne bu? Şey mi?
Ha, şu benim gemi ya. Şu arkadaki benim gemim ya.
Burada kumar oynanıyormuş falan demiş.
O benim gemi ya. Bence de böyle bir şey var burada ya.
Şu sen değil misin abi?
Aynı yere gelsem ne olur?
Şurada el sallıyor biri. Nah işareti yapıyor.
Aynen aynen.
Yazıldı. Ne yazıldı acaba? Gereği düşünüldü.
Script'te kod yazıyor şu an.
Son anda nasıl değiştirdim yazdım. Şey Kerna bana Hırvatistan'da bir yer işaretledi. Sonra bastım oraya. Sonra son saniye Montenegro'ya kaydım. Çok
<laughs> Abi şu taş duvarlar ne öyle ya?
Bu şüpheli. Şüpheli.
Çok şüpheli hem de. Ya aslında şöyle diyeceğim ama bence bu değil. Onu söyleyeyim.
Ne diyeceksin? Ben de ilk öyle. Sen bence oraya atalım bir tane ya.
Şu ülke.
Ama ben nereye gideceğim?
Tamam, bir tane ben kaldım o zaman. Okey, tamam, ben kaldım hayatım.
Ben nereye gideceğim bilmiyorum. Yardım help.
Onu ben de bilmiyorum. Bence Avrupa'da mı bir yer gitsen.
Aa!
Tamam,
Çaktırma, bastım Avrupa'ya da iyi ki almamış.
tamam, bence de.
Orada da Avrupa gidilmez ama ya.
Harbiden ha yani.
Taş duvar beni bekledi ya.
Bir elinin içlemesi lazımdı. Aa, bu easy bu arada. Bayağı hem de.
Bence de.
Ne oluyor oğlum? Kerna link atıyor.
Kerna da YouTube işte. YouTuber vs yayıncılar demedik mi?
Hmm.
O yüzden sana geldi. Anlamadı işte.
Adam müzik linki atmış. Sevda Özkaran Devlerin Aşkı Büyük Olur.
O şeyi altyapısını o yapmış olması lazım.
<laughs>
Kerna 5K'lar oğlu.
Başka.
Abi Kerna 3 salisede basıyor. Ben anlamadım. Bu nasıl bir tahmin?
Onlar şey İrlanda'da falan yaşıyor herhalde amına koyayım.
Ne ki bu? Ne gördük burada şu an? Burada ne gördük biz şu an burada?
Hiçbir şey göremedik. Günlük güneşlik bir Avrupa mı amına koyayım?
Valla bu ne bu? Aa, son dakika çok iyi döndün ya.
Russia'ymış.
Fes helal valla.
Bu Kerna nasıl 3 salisede buraya bastı?
Privet. Gigabit farkı diyor. En yüksek şeyi kullanıyormuş. İnternette en pahalısıymış.
Yani hepimize öğretecek ya. Öyle gözüküyor.
Kraliyet ailesiymiş onunki. Raborci.
Şu mu?
Raborci şey değil mi? O mu?
Rich. Rich.
Şu değil değil mi?
Rich.
Rich yazıyor.
Yok.
Öyle mi?
Yok. Odur abi ya. Senindir. A değilmiş.
Abi hayır. Not masmış.
<clears throat>
Abi
Ne oluyor yine bir ağlama olsa derdi nurse der.
bence
Ben demiyorum.
Bak kırmızı toprak var aşağıda.
Nerede? Aa, Brezilya bastım.
Ben de şöyle yapacağım o zaman.
abi nasıl bir topraktı o ya?
Güzel güzel.
Evet ya.
Burada domates ekmişler.
<laughs> Organik İtalyan domatesi.
Aynen öyle. Ha, bu bayağı easy yani. Sustum sustum falan. Bastım Uganda Kenya çakması.
Oğlum bu.
Ben çılgın bir fikrim var.
Hı,
Sen bakma bana abi. Ben şöyle düşündüm.
hadi canım ha.
Şuralar. Ama hiç manasız duruyor.
Olur.
Tersinin tersini düşündüm. Düz oluyor tersinin tersi de.
Yani ben de şöyle bir şeyler yapacağım.
Şöyle mi düşündün? Ha.
Şöyle bir şeyler.
<laughs>
Şöyle hatta şöyle yapıyorum ya. Hadi bakalım.
Seninki daha insanımsı geldi. Mantık.
<laughs> Aynen.
Akla yatkın.
Ben insan tahmini yapıyorum yani şu an.
Ben Kenya'daki deneme atışını denemek istiyorum.
Abi okey neydi ya? Bunu biraz konuşabiliriz birazdan.
Arada. Ah be.
Oo.
Neyse kıta olarak doğru. Oo ayarlanmış. Ha, burada mantıklı gibi ya.
Yani bilemedim.
Ben bilmiyorum abi, zorladım ben şansı. Şu teneke şey Ukrayna mı?
Neymiş? Vay be.
Yaşıyoruz.
Buna yaşamak denirse.
Ay çok uykum geldi.
Valla benim de ya.
Böyle mi acaba?
Abi şu an aynı puandayız farkında mısınız?
Aa, oha.
Oha, oha.
Ayarlasak olmaz ha.
Harbiden ha. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor.
Bence şu olabilir.
Tamam. Kazandım.
Oo nasıl kaçırdın abi sen bunu? Kenya'yı.
Abi oradan kazanmanız büyük ayıptır. Hemen tekrar başladım.
<laughs> Ya abi bir daha mı?
Hadi. Hadi, hadi bu sefer son hadi. Kerna da var zaten.
Geokerna da varken
Abi bence geçen oyunun kazananı yok.
Kaçıncı sonumuz?
Bu 6. galiba.
bir altı daha çıkacak gibi. Hayda.
Kenya.
Bastım.
Ha bu arada seninki daha iyi bence.
Raging Guess yapacağım abi, çılgın. Geliyor bak 5K.
Aa, olur tamam tamam.
Aa, keşke düz gitseymişim.
Oğlum ben shitcam sandım. O kadar zoomluydu ki.
Düz gitseymişim keşke. Botus. Şöyle bir çılgınlık. Aa, acaba şura olabilir mi? Mor. Hayır.
No way.
Abi neden multi yokken ben yapıyorum bu tahminleri ya?
Onu biz
Multi varken multi.
Evet abi.
şeye yazdırdık map'e. Ona göre konumlar veriyor.
<laughs>
O ne abi? Gen 0,5 mu? Ne bu? Yani çılgın bir tahmin daha hazır mısın?
Oo. Bu arada bir şey değil mi?
Akla hayale sığar mı sığmaz mı?
Hiç fena değil aslında.
Kenya 2 tahmini mi?
Olur mu olur. <laughs> Kenya 2 hadi bakalım.
Oy, şaka mı?
Uy, uy.
Şaka mı? Ah, Kenya 2.
Vallahi Kenya 2 geldi ya. <laughs> Kenya 2 geldi ya.
Abi nasıl ya? Helal olsun. Çok çok iyi tahmin.
Aa, teşekkür ediyorum bu.
Oğlum Kerna coverage olmayan bir ülke bastı.
Ne oluyor?
Sinirlendi galiba.
<laughs> Oğlum Rage Quit. <laughs> Ne oluyor bugün böyle?
Oo. Ya da şey yaptı.
Evet, İran'da olabilirdi yani düşününce.
Hedge yaptı.
Afganistan, Irak eşi.
Evet. Mantıksız bayağı. Benim yine çılgın bir tahminim vardı. Bu değildir herhalde. Abi şuraya ne diyorsun? Hangisiydi bu?
Aa.
Çıkmaz bence.
Bana mesela şu geldi aklıma, olabilir ama belki. Aynen sıfır.
<laughs> Ben de ilk oradaydım, gördün mü?
<laughs>
İlk oradaydım ben de.
Aa,
Sen orada dur, ben burada duruyorum.
tamam. Değil mi ya?
<laughs> Ama bu çıkarsa çok gülerim ben.
Abi ben de hadi hadi.
Patlarım amına koyayım.
Bence dene ya, dene bence. Ya çıkarsa. Çıkarsa seni raporlarım burada.
Ya <laughs> de kendimi raporlar.
Onu söyleyeyim.
Bence seninkidir ya. Umarım oralardır.
Oha.
Oo iyi iyi.
<laughs>
<laughs> Yine adaymış ama.
Oha.
Oha bu ne?
Martinik mi?
O ne lan?
Ben ilk defa gördüm o adayı galiba. GeoGuessr.
Ben de.
Ben gördüm de böyle bir map'te görmüştüm yine.
<laughs>
Saçma sapan bir map yani.
Şu değil mi ya?
Oo. Ben biraz daha şöyle yapacağım.
Abi tadın kaçmış gibi. Bıktın gibi bu.
Dikeli ayna bastık ya.
Oo. Yatay kerna ve dikey. Dikey. Abi bu çiçekler hatırlıyorum. Bastım.
<laughs> Bastım. 5K bastım.
Bastım çalışmıyor.
Oğlum bu ne?
Yanlış yere basmış. <laughs> Geri alamıyorum.
Abi bu ne? Ne oluyor şu an?
Ben çılgın bir tahmin yaptım.
Ne yapacağız?
Basacaksın abi, ne yapacağım?
Basamadım bile oğlum. İtalya basacak.
Oo bak gördün mü?
Neyse. Çok da gerek yokmuş basmam. İtalya basacaktım.
Ne? Oha bu ne?
Venezuela. He, Curaçao.
Buraçao. Ya bir daha atılır bence.
Ben çıktım abi sen başlamadan.
Curaçao.
Başlattım.
O zaman ben de çıkarım.
Online'sın da belki. Oynuyor şu an.
Çıktı çıktı, direkt çıktı.